Evet hocam, ligi geçtikten sonra Süper'e gelelim. Süper'imiz önümüzdeki hafta, bir sonraki hafta başlıyor. Tamam. Hazırlık maçları devam ediyor. Bu arada Edincik Spor başta 600 evlerle olmak üzere iki tane de artı Gönen Tayfun ve Lapseki Spor'la birer hazırlık maçı yaptı. Nasıl bulduk ligin yeni takımı Edincik Spor'u?
Vallahi ben sadece 600 Evler maçını izleyebildim. Diğer iki maçı Edincik Spor kazandı. Sonuçlarını biliyorum. Edincik Spor tabii zor bir dönemden geçiyor. Yeniden yapılanma süreci yaşıyor. Transferler, gelenler, gidenler.
Evet.
Kolay bir olay değil. Yönetim yeni, futbolcular yeni. Bizim gönlümüz Edincik Spor'un yükseldiği ligde ilk yıl kalması, kalıcı olması.
Evet.
Kümede kalması gelecek adına büyük bir başarıdır.
Gelecek adına Evet.
Daha yükselirse daha çok seviniriz. Ama Edincik Spor çok radikal önlemler almak durumunda. Kesinlikle. Şimdi ben Altuzevler maçını seyrettim. İlk bir maçtan yorum yapmak doğru olmaz. Örneğin Rıdvan diye bir futbolcu seyrettim. Çanakkale'den gelmiş. 5 numara orta alanda oynuyor. Çok kaliteli bir çocuk.
Evet.
Kaliteli bir kalecileri var. Fatih var. Ha, Sanayi Spor'dan aldıkları Özgür var. Şimdi ilk 11'lerini arıyorlar. Bir santrafor almışlar. Tecrübeli fakat ara vermiş bir futbolcu izlenimi verdi santrafor bana. Bu hazırlık dönemini iyi geçirebilirlerse Edincik Spor bu ligde kümede kalır diyorum. Hazırlık dönemini Bunun için de bir kere görevlerini, özellikle teknik sorumluların görevlerini çok netleştirmeleri gerekiyor.
Evet.
Hüseyin Yenikan'ı, Rize Spor'dan tanıdığımız Hüseyin Yenikan, Uğur Tüzüneker'in yardımcısı, Edincik Spor'un başında olması çok büyük avantaj kendileri için.
Evet.
Yalnız Hüseyin Yenikan'ın mutlaka içeri girmesi gerekiyor. İçeri girerse Edincik Spor'a çok büyük katkı sağlayacağına inanıyorum Hüseyin için. Bir de Yakup Ataş diye çok değerli bir arkadaşımız var. Gençleri destekliyor. İkisi kafa kafaya verip Edincik Spor'un elinden tutarlarsa diğer iyi niyetli arkadaşlarla beraber başarılı olacaklarına inanıyorum. Ama geç kalmamaları şartıyla. Ben Edincik Spor'a şimdiden başarılar diliyorum. Altuzevler maçındaki beraberlikleri önemli değil. İşte 6-1 şeyi Gönen Tayfun'u yendiler. Gittiler Lapseki 1-0'la geçtiler. Önemli olan ligin ilk 4 maçı. Manyas, Karabeyler Spor.
Ama bir fikstür avantajı da var Edincik'in.
Bu avantaj mı dezavantaj mı bunu ileriki haftalarda göreceğiz Sevgili Zeki.
İlk maçta göreceğiz diyorsun.
Edincik'te bireysel olarak iyi futbolcu var ama bunları takım yapmak çok önemli. Eğer Hüseyin içeri girerse, Hüseyin Yenikan, teknik direktör, Bandırmaspor'dan tanıdığımız, şu anda Edincik Spor'da görev yapan Hüseyin Yenikan içeri girerse ben Edincik Spor'un başarılı olacağına inanıyorum.
Olumlu olur diyorsunuz.
Diğer arkadaşları da incitmeden yan görevler verilebilir. Yani diğerleri gitsin anlamında konuşmuyorum.
Evet.
Onlara da yardımcı görevleri verilebilir şeklinde düşünüyorum. 600 evlere de değineyim. 600 evleri çok iyi buldum.
Evet.
600 evler belki Edincik'e karşı hırs mı yaptı nedir? Eğer iyi idman yaparlarsa 600 evler geçen seneki başarısını tekrarlar. Çünkü genç bir kadro kurmuşlar.
600 evler geliyor diyorsun.
Koşan bir kadro kurmuşlar.
Geçen yılda şampiyonluğa oynamıştı zaten.
İnşallah bu havalarını bozmazlar.
Evet hocam, bir de Süper Lig'deki diğer temsilcilerimize gelelim.
Gelelim.
Etspor önceki gün Manyaspor'la oynadı ki Etspor Süper Lig'de uzun soluklu temsilcimiz. Manyas da geçen yıl düşme hattında son anda kurtuldu. Herhalde bu sene daha eksiklerini gidermiştir diyoruz. Bu iki takım hakkındaki düşüncelerinizi alayım.
Şimdi maçı seyretmediğim için çok geniş yorum yapma şansım yok. Etispor'un oturmuş bir kadrosu var. Etispor'dan bu yıl daha büyük başarılar bekliyorum ben. İlk dördü zorlamasını bekliyorum. Artık ilk transfere yansımadı.
Takviye yaptı mı hiç biliyor musunuz?
Basına yansımadı.
Yansımadı, evet.
Sessiz ve derinden geliyorlar. Etispor'u artık ben ilk dörtte görmek istiyorum. Yani 7.
Evet.
8. bitirmek beni tatmin etmeyecek Etispor adına. Herkes birbirini tanıyor. Etispor'dan daha büyük başarılar bekliyorum.
Eski muhteşem Etispor'u özlüyoruz.
Şimdi Manyas Spor'a gelince Manyas Spor şimdi hazırlık maçında kimleri oynattığını bilmediğimden Manyas eğer tam kadrolu bir Etispor'a iki tane gol bırakmışsa büyük başarı. Ama çok değişken olur biliyorsun, hazırlık maçlarında çok adam değişikliği olur. Hangi kadroya iki gol attığı çok önemli. Manyas Spor'da geçen seneki başarısı tekrarlarsa kümede kalır diyorum.
Bir hayli önceki yıl sezon yani tecrübe edindi.
Başarılı oldu.
Herhalde bu sezon daha, evet.
Tecrübeli bir Manyas Spor bekliyorum. Etispor'un da başarı çıtasını arttırmasını diliyorum.
Evet hocam, Gönen Spor'dan da bir bahsedelim. Gönen Spor'da bu hafta bir özel karşılaşma yapacak. Onlar da kendi çapında önceki seneki kadrolarını, şampiyonluğa oynayan kadrolarını genelde bozmadılar. Takım iskeleti, hocaları aynı, yönetim aynı. Oradaki durumu nasıl görüyorsunuz?
Valla Gönen'in artık süper amatör ligde işi olmamalı. Gönen büyük şirin bir ilçemiz. Kaliteli bir ilçe. Her türlü imkan, olanak var. Gönen Spor'un en azından Bal Ligi'ne yükselmesi gerekir. İşte yeniden yapılanma, son yıllarda biliyorsun en çok bu sözcük kullanılıyor. Yeniden yapılanıyoruz.
Ama bir tesis yeterlisizliği var hocam.
Ya öyle ya da böyle Gönen Spor 2. ligde top oynamış bir takım.
Evet.
Geçmişinde başarıları olan bir takım. Gönen Spor seyircisini artık Süper Amatör Lig'de oynamak yeterli olacağını zannetmiyorum.
Evet.
Gönen ne yapıp edip kısa zamanda Bal Ligi'ne yükselmeli ve başarı çıtasını hızla yükseltmeli diyorum Gönen Spor için.
Evet hocam. Evet hocam. Bu arada Süper Lig'i noktaladıktan sonra birinci amatöre gelelim. Birinci amatörde de Sanayi Spor Susurluk'la Süper Lig ekibi Susurluk Spor'la bir özel karşılaşma yaptı.
Hazırlık takımı.
Birinci amatörde de 600 evler gibi sanayide de bir yükseliş var. Ne diyorsunuz? Nasıl gördünüz maçı?
Vallahi yükselişi bir maçta yorumlamak doğru olmaz sevgili Zeki. Şimdi sanayi bir kere akıllı bir hareketle tecrübeli bir antrenör getirdi. Telat Evren'i getirdi.
Telat Hoca'nın hazırlanmasıyla beraber disiplinli bir hazırlık dönemi geçiriyorlar. Zaten birinci amatör kümede kağıt üzerinde konuşuyorum. Her şey sahada belli olur. Böyle köşeli parantez açarak söyleyeyim. Gönen Tayfun, Hasan Bey Spor ve Sanayi Spor bu işin favorileri şampiyonluk yolunda. Ha, diğer takımlar işte 600 Evler, Çelik Spor, bunlar da sürpriz yapabilecek takımlar.
Evet.
Diğer takımların hakkını da yemeyeyim. İlk önde koşan Gönen Tayfun, Hasan Bey ve Sanayi Spor'u bir adım önde görüyorum. Şimdi Sanayi Spor akıllı bir şekilde Telat Hoca'yı getirerek disiplinli idmanlar yapmaya başladı.
Evet.
Sanayi Spor henüz tamam değil, hazır değil. Gerçi 1-0 yenildiler. Biz sonuca bakmayız hazırlık maçında. Eksikleri var ama ne aradığını biliyor sanayi. Şimdi sanayi hücum gücünü biraz arttırabilirse, genç ve yetenekli futbolculara ağırlık verirse Sanayi Spor bu ligde büyük bir sürpriz yaşamazsa amacına ulaşır. Ben onu gördüm.
Evet.
Daha eksikleri var. Ferhat'ı yok, Caner'i yok. Daha gelecek oraya. İyi topçular var. Telat Hoca'nın disiplinli çalışmasıyla genç futbolculara, yetenekli futbolculara ağırlık verdikleri takdirde Sanayi Spor bu yarışta avantajlıdır diyebiliyorum.
Evet, gördüğümüz kadarıyla diğer fikstür çekilmeden diğer takımlardan önce hazırlıklara başlaması da bunu gösteriyor.
Gösteriyor zaten. Yalnız tecrübeli adam diyerek yürüyen adam değil de koşan adamlara yer vermek zorundalar.
Koşar adam.
Susurluk'a kısaca değineyim. Susurluk geçen sene başarılı bir çizgide bitirdi bana göre. Bu sene yaptığım araştırmada hazırlık kampı yapamamışlar. Biraz zor durumdalar, sıkıntı yaşıyorlar.
Evet.
Susurluk tecrübeli bir takım. Yani yine ligin orta sıralarında yer alır diyorum. Ben kendilerini sanayi hazırlık maçında fazla beğenmedim. Sanayi mi çok iyiydi, Susurluk mu çok kötüydü? Yorumlamakta biraz zorluk çektim. Susurluk üzerine biraz daha koyarsa, Altan gibi çok yetenekli bir futbolcuları var. Yine geçen seneki başarılarını tekrarlayıp kümede kalabilirler. Susurluk'tan fazla bir yükseliş beklemiyorum sevgili Zeki.
Özcan, çok teşekkür ediyorum. Başka bir programda görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim.